Merhaba arkadaşlar. Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda pankek yapacağız hep birlikte. Pankekimiz için ilk malzemelerimiz bir su bardağı süt, iki adet yumurta, dört yemek kaşığı toz şeker. Güzelce çırpıyoruz şimdi. Şöyle üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave edeceğim. Bir dakika daha çırpıyorum. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Hepsini aynı anda ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi bütün malzemelerimizi iyice çırpacağız. Evet, çırpma işlemimiz bitti. Ve kabımızın içerisine dökelim. Evet, tavamı ocağıma aldım. Şöyle azıcık dibine yağ sürüyorum. Şimdi dikkatli dikkatli döküyorum. Üstü göz göz olduğu zaman çevireceğiz arkadaşlar. Çocukların çok sevdiği bir tatlı. Çok kolay, hemen annelerin beş dakikada hazırlayabileceği kolay bir tatlı. İstediğiniz meyveyle servis yapabilirsiniz. Reçelle, marmelatla, balla, her şeyle servis yapılabilir. Çikolata göz göz olmaya başladı. Ve şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Hepsini bu şekilde pişireceğim. Evet, şimdi süslemesini yapalım.
Pankekin süslemesi Şef Burak'a aittir. Şef Burak benim oğlum. Süslemeleri gayet güzel yapıyor. Evet, Şef Burak oğluma çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.